Merhabalar, yepyeni bir çığlık atmama serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye'de gitmeye cesaret edemeyeceğimiz beş yeri izleyeceğiz. Her şey dahil kanalından arkadaşlar. Yanımda iki arkadaşım var. Berat ve Salih var.
Like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de like atıp abone olmayı unutmazsanız güzel olur. İsterseniz daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim.
İnşallah.
Bu arada eğer ki ilginizi çeken ve en çok böyle sizce korkunç olanını yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her şey dahil kanalına gidebilirsiniz.
Yeryüzünde korkunç olayların yaşandığı yüzlerce mekan var. Şimdiye kadar neredeyse bunların hepsi bir şekilde ortaya çıktı. Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de lanetli olduğu düşünülen pek çok yer vardır. Toplum tarafından cinli, lanetli veya şeytanın yeri olarak adlandırılmışlardır. Bu videoda Türkiye'de bulunan en korkunç ve lanetli evlere bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. beş numara. Gidenin geri dönemediği mağara, Balıkesir. Balıkesir'in Havran ilçesinde bulunan bu mağarada söylentilere göre mağaranın içine giren bir daha çıkamıyormuş.
Oha.
Oraya girip kaybolan hayvanları bulmak için peşlerinden giden çobanlardan bir daha haber alınamadığı söyleniyor.
O mağaranın olduğu ormana gidilmez ki.
Geçmişte pek çok insanın burada öldüğüne dair halk tarafından söylenen pek çok hikaye var. Mağarada biraz ileri gittiğimiz zaman etrafta bulunan insan ve hayvan kemikleri bu söylentilerin doğru olduğunu gösteriyor. Bazı köylülere göre mağaranın içinde canavar diye nitelendirilen garip bir yaratık varmış.
Yani.
Eğer yolunuz Balıkesir'e düşerse merakınıza
Belki adamlar arşa değiyor. Çok
He.
yenilip tek başınıza asla girmeyin.
sevindikleri için kendilerini öldürüyor.
Ya da mağarada cin var yani kısaca.
dört numara. Issız Cuma Mezarlığı, Çanakkale. Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakıroba köyleri arasında bulunan Issız Cuma Cami Mezarlığı'nda yaşandığı söylenen sır dolu olaylar tüyler ürperten cinsten.
Demek ki bir şehidin üstüne yapmışlar mezarı hainler.
bin üç yüz otuz beş yılında yapılan caminin etrafında başka bir yapı bulunmadığı için Issız adı verilmiş.
Aynen.
Cami avlusunda bulunan mezarlık ise altı yüz seksen yıllık. Mezarlığa defnedilen bir anne ve bebeğinin birbirinden ayrı yapılan mezarlık.
Oha. altı yüz seksen yedi.
Tanıklara göre her seferinde yeniden birleşmiş.
Çok fazla.
Mezarlığı ziyaret edenler de bu ilginç olay karşısında şaşkına dönüyor. Bu olay Siccin iki adlı filmde de konu edilmişti.
Oha.
üç numara. Büyülü Köy, Sakarya. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sakarya'da yaşanan hikayeye göre bir köyde açıklanmayan olaylar başlayınca köyün yüz on yedi hanesi köyden kaçar. Söylentilere göre köyü cini varlıklar basmıştır.
Oha.
Sebebi ise Arapçada savunucu anlamına gelen azem büyüsünün yapılmış olması. Bu büyüyü kimin yaptığı ile ilgili bir bilgi olmamasına karşın köy halkı Güneydoğu Anadolu'dan çobanlık için köye gelen bir
Büyücüler.
Kısaca.
şahsın çobanlık parasının belli bir kısmının verilmemesinden ötürü köye bu büyüyü yaptığı söylentileri vardır.
Hı.
Hatta büyü öyle tesirliymiş ki şu an bile köye ne bir insan ne de bir hayvan girebiliyormuş. Söz konusu hikaye Azem adlı filmde de konu edilmiştir.
O zaman nasıl azemi çekmişler?
iki numara. Alman askerinin terk edilmiş evi, Büyükada.
Büyükada'nın tepelerinde çok ıssız bir yere inşa edilmiş olan ve Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunda görev yapmış olan bir Alman askerine ait olduğuna inanılan bir ev, perili olmasıyla ün yapmış durumda.
Ah be abi.
Yokuştan yukarıya yapılan bir fayton yolculuğunun ardından korkulukların içerisinde oldukça uzun bir yol yürüyüp tepeye ulaştığınızda harabe haline gelmiş kalıntılar, garip bir bahçe kapısı ve ayakta kalan bir enkaz çıkıyor adeta karşınıza.
Hadi canım.
Adada yaşayan insanlar evin perili ve lanetli olduğuna inandıkları için yıllardır mekana yaklaşmıyorlarmış bile.
Olabilir.
Özellikle geceleri evin yakınlarına gitmek adeta yürek istiyor.
Olabilir.
Bir numara Davutlu Köyü, Lüleburgaz.
Davutlu köyü olmazsa zaten olmaz yani.
Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesine bağlı Davutlu Köyü'nde yaşandığı iddia edilen Kara Dedeler olayını duymuş olmanız kuvvetle muhtemel.
Yani.
Söylentiye göre bin dokuz yüz seksen dokuz yılının bir gününde köylüler hava karardıktan sonra cini varlıklar görmeye başlamışlar. O günden sonra belli bir süre köy halkı evden dışarı adımını atmazlar.
Osman.
Lanetlendiği düşünülen o köyde sadece cinlerin yaşadığı söylenmektedir.
Baksana.
Pek çok insan asla tek başına oraya gitmek istemez. Bu köyün bu kadar konuşulmasının ardından iki bin on bir yılında onunla alakalı film bile yapıldı.
Ah be abi. Wow.
Videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenerek bize
Ünlü olmuşsun.
Evet arkadaşlar.
destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Gördüğünüz gibi farklı bir video videodan devam edeceğiz.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir videodan gene her şey dahil kanalından geceleri gitmememiz gereken sekiz korkunç yerden devam edeceğiz.
Çocukken korkutucu hikayeler anlatmayı sever miydiniz? Ya da belki hala seviyorsunuzdur. Muhtemelen hepimiz bunun eskiden ne kadar harika olduğunu hatırlıyoruz.
Yani.
Asma.
Ancak yetişkinlerin de adrenaline ihtiyacı var ve birçok insan bazı ekstrem duyguları deneyimlemek için alışılmadık yollar buluyor.
Bu arada bunlar daha korkunç.
Bununla birlikte maceralarımızın çeşitli ayrıntılarını başka insanlara anlatırken ciddi şekilde abarttığımız da oluyor.
Yani.
Lan niye korkunç bunlar?
Ancak bugün size dinleyicilerinizi etkilemek için abartmanıza gerek kalmayacak kadar korkutucu yerler göstereceğiz. Bunlar özellikle geceleri ürkütücü olan yerler.
Sü.
Parikkala.
Parikkala.
Kale gibi.
Gecele, gece böyle bir yere gittiğinizi düşünün arkadaşlar.
Pohjois Gönen bin dokuz yüz kırk dörtte Küçük Finlandiya'da küçük bir bölge olan Parikkala'da doğdu. O zamanlar tüm dünyada ünlü olacağını bilmiyordu.
Değil mi değil mi değil mi?
Oğlan dört çocuğun en küçüğüydü ve oldukça utangaçtı. On altı yaşında bir kağıt fabrikasında işe girdi.
Gece görsem kaçarım vallahi.
Ama bu ona hiçbir neşe getirmedi.
Ah be abi.
Sadece evdeyken mutluydu. Yabancıların gözlerinden uzakta. Ölümünden sonra dünyadaki en korkutucu yerlerden biri olarak anılacak olan hayatının projesi üzerinde çalışmaya başladı.
<laughs> Ananı.
Heykeltıraş dünyadaki hiçbir müzede göremeyeceğiniz betondan anıtlar yaptı. Bu heykellerin yüzlerindeki ifadeler çok korkutucu. Adam oldukça üretkendi.
Arkadaşlar gidiyordum az daha.
elli yıldan fazla bir süre boyunca yaklaşık dört yüz elli heykel yaptı.
Ancak bunları halka açık olarak sergilemeyi kabul etmedi. Bunun yerine bu ürkütücü heykelleri kendi evinin yanındaki bahçeye yerleştirmeye karar verdi. Heykelleri için yapay dişler kullanması da onun çalışmalarını özel kıldı. Örneğin ölü babasının takma dişlerini heykellerden birinin ağzına yerleştirdi. Ölümünden üç yıl önce Veijo, Finlandiya Kültür Bakanlığı tarafından ödüllendirildi.
Oha. Ne yapıyorsun oğlum?
Elbette ödül almaya gitmedi ama yarattığı uğursuz heykeller hala eski bahçesinde duruyor. Bugün her yıl on binlerce insan oraya geliyor ve bu korkutucu varlıklar arasında yürüyüş yapıyor. Nagoro.
Ben o yere gitmem.
Ben de gitmem.
Vallahi gitmem. Nagara gene başladı.
Nagoro, Japonya'nın dört ana adasının en küçüğü olan Shikoku'da bulunan olağanüstü bir köydür.
Komik.
Eskiden koşturan insanları ve neşeli çocukları görebileceğiniz çok canlı bir yerdi. Ancak yirmi birinci yüzyılın başlarında her şey değişti. Nüfus artış hızı düşmeye başladı ve gençler kırsal alanlardan kent merkezlerine taşınmaya başladı. iki bin on dokuz yılına gelindiğinde köyde sadece yirmi yedi kişi kalmıştı. Hasta babasıyla ilgilenmek için köye dönen Ayano Tsukimi yalnızlığa dayanamadı. Bu yüzden daha iyi bir seçeneği olmadığı için kendi elleriyle yeni köylüler yapmaya karar verdi. Her şey Ayano'nun diktiği tohumları gagalayan kuşları korkutmak için etrafındaki bazı malzemelerle bir korkuluk yapmasıyla başladı.
Ne yapıyorsun?
Kısa bir süre sonra Ayano'nun komşusu öldü ve onun onuruna başka bir oyuncak bebek daha yapmayı düşündü. Çünkü Ayano sabah ona yine merhaba diyebilmek istiyordu. Ama bu son bebeği değildi. Ayano bu fikri çok sevdi. Bu yüzden başka bir oyuncak bebek yaptı ve sonra bir tane daha ve sonra bir tane daha. Köyün eski sakinlerine benzeyen bebeklerin yanı sıra kendi hayalinde kurduğu oyuncak bebekler de yarattı. Ayano bebeklerin kulaklarına özel önem veriyor. Korkulukların iyi işitmesini istiyor. Artık Nagoro'ya hayalet köy denemez. Çünkü orada yaşayan insanların yanı sıra yüzlerce bebek var. Sokakta, farklı evlerde, yerel okullarda. Onları gittiğiniz her yerde bulacaksınız. Burayı ziyaret etmek için bavullarınızı çoktan hazırlamaya başladınız mı yoksa?
Abi gitmem ki.
Hayır.
Hayatta.
Yani ona yaklaşamam bile ben ya.
Ölürüm ben orada. Ben orada ölürüm.
Çünkü çok çirkin yani, korkunç.
Suomussalmi. Finlandiya'daki küçük Suomussalmi kasabasından geçecek sürücüler bu alışılmadık görüntüye kendilerini hazırlamalıdır. Buranın hemen girişinde yol kenarındaki bir tarlada binlerce kişilik sessiz bir ordu var. Sessiz çünkü bunlar insan kıyafetleri giymiş saman korkulukları. Bu sıra dışı eser, eserine Sessiz İnsanlar adını veren yerel bir sanatçı tarafından yaratıldı. Hasır ordunun gizli anlamı ona defalarca soruldu ama o hiçbir açıklama yapmadı. En popüler teorilerden biri bu korkulukların Finlandiya ile Sovyetler Birliği arasındaki kış savaşı sırasında orada ölen askerleri temsil ettiği.
Arkadaşlar gece giderken arabanın farı bunlara gelse yani adam kaza yapar korkudan yani. Çünkü o kadar kişi.
Lukova.
Ananı.
Lukova etrafı
<laughs> Bu ne lan?
Tövbe tövbe.
mezarlıkla çevrili yarı harap bir kilise ve etrafta incin top oynuyor. Bu zaten başlı başına kulağa korku filmi gibi geliyor.
Osman.
Çek köyü Lukova'da bulunan bu kilisenin bir de içine girelim. Yerler gıcırdıyor.
Niye?
İliklerinize kadar ürperiyorsunuz ve etraf oldukça karanlık. Peki bu gölgeler neler? Kilisenin her yerindeler. Bu beyaz figürler kilisenin her tarafında görülebilir ancak yüzleri kumaş katmanlarının
Allah'tan Müslümanım.
Yani.
altından görünmez. Banklarda sessizce oturuyorlar ve hatta tapınağın duvarlarını kaplıyorlar. Ama etrafa bir sessizlik hüküm sürüyor. Buranın hikayesi şu şekilde. yirminci yüzyılın sonlarında bu kilisenin tavanı bir yas töreninin ortasında çöktü. O zamandan beri yerel halk buranın lanetli olduğuna karar verdi ve bir daha buraya gelmedi. Bu ürkütücü hayaletler sanatçı Jakub Hadrava tarafından mezuniyet projesi olarak kiliseye yerleştirildi. Dediğine göre kilisedeki heykeller İkinci Dünya Savaşı sırasında orada yaşayan ve her pazar kiliseye gelen Almanların hayaletlerini sembolize ediyor. Daha sonra hepsi bu topraklardan kovuldu ama şimdi geri döndüler. Yani döndüler sayılır.
Böyle gördüğünüz hayal etsiniz arkadaşlar yani.
Sene.
Ürpertir. <laughs>
Korktum.
Fransa Britanya'da bulunan sessiz ve güzel Sene, Morbihan Körfezi'nin kıyısında yer
Sene. Yıl.
Ay.
almaktadır. Burası yerel rezervin inanılmaz doğal manzaraları ve antik tarihiyle ünlüdür.
Gün.
Rezervden bahsetmişken iki bin on altı yılında buraya gelen turistler gece yürüyüş yapmaktan kaçınır oldu. Neden mi?
Suya tapıyor.
Birkaç aydır nehir kıyısında yaşayan bu yaratıklar yüzünden uzun uzuvları olan garip figürler çimenlerde saklanıyor ve aynaya benzeyen yüzeyine eğiliyor.
Gece görsem valla yani herhalde yani. Kalple.
Ormandan gelen ruh emiciler gibi görünüyorlar. Bu elbette modern bir sanatçının eseri. Heykellerin yaratıcısı, kreasyonlarını çamur ve yosun kullanarak yapan Sophie Presliakomo'dur. Sanatçı işlerinin insan ve doğa arasındaki ayrılmaz bağı somutlaştırdığını iddia ediyor.
Suya tapıyor adam.
Niye yaparsın ki böyle bir şeyi yani? Ne alaka?
Yani milleti korkutuyor.
Salak mı?
Oha. Baksana şunu.
Osawano.
Uy.
Oo.
Ee,
Dört yıl önce Japon bir fotoğrafçı yeni fikirler ve manzaralar aramak için Toyama bölgesinde seyahat ediyordu.
Taşlaşmış insan gibi.
En sonunda gerçekten beklenmedik bir şey buldu. Osawano şehrinden çok uzak olmayan küçük bir köy gördü ve yerel halk ona sadece kendilerinin bildiği bu terk edilmiş garip yerden bahsetti. Bazı yerliler geceleri orada doğaüstü olayların olduğuna inanıyordu.
niye? Tamam.
Söyledikleri yere giden fotoğrafçı kendini uzun otlarla kaplı terk edilmiş bir parkta buldu. Orada aniden Harry Potter'ın Basiliski ile karşılaşıp taşlanmış gibi görünen insanlara benzeyen sekiz yüz taş heykel keşfetti. Her heykelin farklı kıyafetleri ve özellikleri vardı. Bunlar birbirine benzer detaysız heykeller değildi. Taş ordunun zengin bir yerel başkan Mutsuo Furukawa tarafından inanılmaz bir meblağ karşılığında Çinli bir heykeltıraşa yaptırdığı ortaya çıktı. Bu arada Furukawa'nın heykeli de burada bulunabilir. Başkan kendisini ve tüm yakınlarını gelecek nesiller için ölümsüzleştirmek istedi. Ama tuhaftır ki bunca zaman herkes burayı unutmuştu. Ancak şimdi park ziyaretçilerle doluyor.
Oha.
Bu yüzden sonunda Furukawa'nın hayali gerçek oldu diyebiliriz. Bu hayal ona tamı tamına altmış milyon dolara mal oldu.
Ah be abi.
Boşa para harcıyorlar ya.
Yani.
Vallahi ya bir de korkutuyorlar insan. Lan bu ne? At adam.
Xochimilco.
Çocuklar bu be.
Aztekler tarafından eski zamanlarda inşa edilen ünlü Xochimilco kanalları Meksika'nın başkenti Meksika şehrinin güney kesiminde yer almaktadır. Genellikle burada çok sayıda turist ve şenlikle bir atmosfer var. Her yerde satıcıların çağrılarını ve türkülerini duyabilirsiniz. Tüm bu neşenin asla ulaşamayacağı tek bir yer var. Xochimilco'nun ortasında bulunan küçük bir adadan bahsediyoruz. Geçen yüzyılda orada yaşayan tek bir kişi vardı. Julian Santana Pereira adında bir keşiş, gazetecilere ve ziyaretçilere bir küçük bir kızın çığlık attığını duyduğunu söyledi. Adam çocuğun kanala battığını fark etti ve onu kurtarmak için koştu.
Oha. Lan.
Ne yazık ki kıyıya vardığında sadece yüzeyde yüzen bir oyuncak bebek gördü. Julian oyuncağı gölden çıkardı ve ölü kızın anısına bir ağaca astı. Ama hikayesinin en ilginç kısmı burada başlıyor. Söylentilere göre adam sürekli küçük kızın yeni bir oyuncak bebek isteyen çığlıklarını duyuyordu. Julian ciddi bir endişeye kapıldı ve hayaletin emirlerini hiç tereddüt etmeden takip etmeye başladı. Kanalda gördüğü başka oyuncak bebekleri alıyor ya da başkalarından kendisine bebek getirmelerini istiyordu. Kısa süre sonra adanın etrafında birkaç yüz oyuncak oldu ama kötü ruh daha da fazlasını istemeye devam etti. Umutsuzluğun ve deliliğin eşiğinde olan Julian bebekleri bozmaya başladı.
Oha.
Neredeyse yirmi yıl önce öldü ve şimdi adada binlerce şekilsiz oyuncak yaşıyor. Burası meraklı gezginler arasında çok popüler bir hale geldi.
Arkadaşlar neyse yani izledik. Video burada sonlandıralım isterseniz videoyu arkadaşlar. Çünkü video çok uzun oluyor. Zaten bundan sonra bitiyor. Arkadaşlar dediğim gibi güzel bir video. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız otuz like bence şu anlık güzeldi.
Edit de zor olur şimdi.
Bir dahaki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. P U B G Mobile videoları da gelecek. Hoşça kalın.